Merhabalar. Malum mevsim kışa gelecek. Sonbahara az kaldı ve hastalıklar kapımızı çalacak. Başımızda bir de koronavirüs belası var. Nasıl en iyi immün sisteme sahip olurum diye heyecanlanabiliriz. Aşıdır, ilaçtır, takviyedir. Bunlar pek çok konu anlatılabilir ama başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çok göz ardı ediyoruz. O da uyku. Uyku bizim immün sistemimiz için çok önemli. Çünkü yapılan araştırmalar göstermiş ki biz uyuduğumuzda bağışıklık sistemimizin, resmen bunu bir ordu gibi düşünebilirsiniz, silahları canlanıyor. Hafızası kendini nelerle savaşacağı konusunda eğitiyor. Ve güne gerçekten de daha iyi bir şekilde bağışıklığınız artmış şekilde başlıyorsunuz. Bunun somut örneklerini verebiliriz. Mesela günde 7 saatin altında eğer uyuyorsanız rinovirüse yakalanıp nezle olma ihtimaliniz 3 kat daha fazla. Eğer kadınsanız ve düzenli olarak günde ortalama 5 saatin altında uyuyorsanız zatürre olma ihtimaliniz %70 artıyor. Bir yapılan çalışma var. Çok enteresan. İki gruba ayrılmış kişiler ve 6 gece boyunca bir grup 4 saatten az uyutulmuş. Diğer grupta normal uykularını almış. Ve bu süre boyunca her iki gruba da influenza için, grip için aşılar vurulmuş. Ve yapılan çalışma göstermiş ki aşının sonunda aşıya karşı oluşan antikorlar bu az uyuyan grupta %50 daha az. Yani uykusuz kaldığınız zaman vücudunuz karşılaştığı düşmanlarla diyeyim, mücadele etmesi gerekenlerle diyeyim, daha zor uğraşıyor. Bakın, immün sistem bize sadece mikroplar için gerekmiyor. İmmün sistem bize alerjik durumlar için de, immün sistem bize kanser önlenmesi için de gerekiyor. O yüzden tabii ki takviyeler, doktorunuzla konuşun, alabileceğiniz takviyeleri, uygulayacağınız aşıları yaptırın. O başka. Ama düzenli bir şekilde uyumayı ihmal etmeyin. İyi uykular dileyeceğim. Bundan sonraki gecelerde lütfen düzenli uykularınızı alın. Görüşmek üzere.